Lidya. Huhu. Niye dönüyorsun? Bana bak bakayım. Dur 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 dur. Niye dönüyorsun Lidya? Ne oldu? Ay ben duyamıyorum bunu ya. Lidya bir şeyler diyor, duyamıyorum Venüs. Sen duyuyor musun? Ha, ne diyor? Ben duyamıyorum. Ne diyor? Öyle de yani ne diyor? Ne demek istiyor?
Şeker diyor.
Şeker mi diyor? Anladın yani Lidya'nın böyle söylemesinden. Ben duyamıyorum ya. Allah Allah. Lidya anne de bakalım.
Dida.
Anne de bakayım. Yok, ben duyamıyorum Venüs. Bir şey var.
Sekiz de.
Ne olmuş buna ya? Ben anlamadım.
Sekiz çıkmıyor.
Sesi çıkmıyor bunun. Değil mi? Lidya'nın sesi çıkmıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Bizim bir tane sihirli değneğimiz vardı. Onu getir, tamam mı? Lidya'ya bir hokus pokus yapalım böyle.
Sekiz. Bak.
Evet. Yap bakalım Venüs sen Lidya'ya.
Bir bakayım.
Lidya'ya yap bakalım. Hadi bakalım.
Pakuş pakuş gidiyor çiçeği açıyor. Pi çaktım ama.
Ama ne dediğin anlaşılmadı ki. Ver bakayım Lidya. Şimdi sana yapıyorum. Hokus pokus. Lidya konuşsun. Puh! Konuş bakalım Lidya.
Anne.
Aa, konuştum.
<laughs> Şaka yaptım.
Oldu Venüs, oldu. Evet, başardım. Demek ki sihirli değnek işe yaramış. Olmuş. Değil mi?
Pi çaktım. Anne.
Evet.
Uykucu yetmiyor.
Yetmiyor mu? Dur bakayım bir Venüs'ü susturalım bakalım.
Sihir yeter.
Hokus pokus. Venüs sussun. Puh! Venüs. Venüs. Aa, işe yaradı gerçekten de. Arkadaşlar bu sihirli değnek işe yarıyor ya.
Anne ben yapacağım.
Sen de mi yapacaksın?
Şimdi ikimiz.
Ama konuşuyorsun ya zaten sen. Açıldın artık. Şimdi Venüs sustu. Bak Venüs sustu. Venüs konuş bakalım.
Anne.
Aa, beni kandırdınız ya. Beni trollediniz mi siz?
Şimdi ikimiz.
Beni kandırdınız siz ikiniz. Bana şaka yapıyorsunuz, ben biliyorum.
Anne güzel.
Hokus pokus. Venüs'le Lidya açılsın. Po! Olmuyor. Beni kandırıyorsunuz, ben biliyorum. Beni kandırıyorsunuz. Beni şakaladınız ikiniz de. Değil mi? Yalan yapıyorsunuz bana siz.
Anne.
Aa, bak ben biliyordum, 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 biliyordum.
Anne.
Bunlar bana şaka yapıyor arkadaşlar ya. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye. Kapıyı oymayı unutmayın.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.